Merhaba, ODTÜ'de hazırlık öğrencisiyim. Sınavda bilmediğiniz soru olursa sakin olun ve geçin. Daha sonra dönünce yaparsınız.
Merhaba, ben Kürşat, Galatasaray Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı öğrencisiyim. Sınavlara hazırlanırken ne istediğinizi bilmeniz ve buna yönelik çalışmanız işinizi çok çok kolaylaştıracaktır.
Merhaba arkadaşlar, ismim Hamza Mert. Galatasaray Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencisiyim. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Sınavı bir son olarak değil, yeni bir başlangıç olarak düşünün. Başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Dönem 3 Türkçe Tıp öğrencisi Pervin. Sınava hazırlanırken denemelerinizde inişler çıkışlar olması oldukça normal. Asla moral bozmadan hedef odaklı bir şekilde çalışmaya devam edin. Yapabilirsiniz.
Merhaba, ben Beyza. Hacettepe Tıp'ta 2. sınıf öğrencisiyim. Size tavsiyem başkalarının ne dediğini umursamayın. Sadece inandığınız yolda gidin ve yapabileceğinize her zaman inanın. Yapamadıklarınızı öğrenmeye çalışın mutlaka. Yapabildiklerinizi zaten yapıyorsunuz. Önemli olan yapamadığınız şeyleri öğrenmek. İnşallah hepiniz başarılı olursunuz.
Ben Sena, Muğla Tıp Fakültesi hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Büyük küçük tüm yanlışlarınızın farkına varın ve onları düzeltmek için verimli çalışın.
Merhaba arkadaşlar, ben Merve Çil, ODTÜ Gıda Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Yeni şeyler öğrenme isteğinizi asla kaybetmeyin. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben Hacettepe Tıp Dönem 2 öğrencisi Büşra. Ders çalışırken konsantrasyonunuzu bozacak şeyleri etrafınızdan kaldırın, telefon gibi. Hırs ve azimle her şey yapabileceğinize inanıyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben de Kübra. ODTÜ'de İnşaat Mühendisliği okuyorum. Kendinize güvenin. Eğer güvenirseniz gerçekten yapabilirsiniz. Sınav sürecinde heyecan yaparsanız da o 5-10 dakikaya geçecektir. Hiç merak etmeyin. İnanırsanız çok güzel geçer inşallah. Başarılar diliyorum.
Şeyler.